Müdürler, eski mebuslar, emekli askerler, herkes yatırıyor.
Faize hücum 80'li yılların başında Türkiye'de banker çılgınlığının yaşandığı günlerde çekilen yerli filmdi. Zeki Ökten yönetmişti. 43 sene sonra bugün yine Türkiye'de faize hücum yaşanıyor ama bu sefer hücum edilen yer bankerler değil. Neyse ki para piyasası fonları. Para piyasası fonlarına akın var ve devam ediyor. Yılbaşından bugüne, yani bu ay en çok para girişi olan yatırım fonları gördüğünüz gibi biri hariç, yani bu listenin altındaki tahvil fonu hariç hepsi para piyasası fonu. En altta QNB Finans'ın borçlanma araçları fonu var. Tahvil fonu, ona birazdan bakacağız. Ama şimdi şu anda para piyasası fonlarında ne kadar para var ona bir bakalım. Bunu da fonbul.com'dan çıkardım. Gördüğünüz gibi yaklaşık TL cinsinden burada yazıyor ama bunu dolar cinsine çevirdiğimizde yaklaşık 40 milyar dolar. 40 milyar dolar para piyasası fonlarına şu anda park etmiş durumda. Geçen yılın başında 5 milyar dolar civarındaydı. Aradan geçen kısa sürede inanılmaz bir akın oldu. Faize akın oldu. Faize hücum oldu. Ama bu aynı zamanda da bir risk. Çünkü bu para bir anda da buradan çıkabilir. Çünkü para piyasası fonlarından sabah talimat verdiğinizde öğleden sonra çıkmanız mümkün. Önümüzdeki dönemde Türkiye'de olmadık şeyler olursa bir anda buradan paranın çözüldüğünü de görebiliriz. Eğer ama bugünkü gibi giderse o zaman para piyasası fonlarında devam edecek gibi görünüyor yatırımcılar. Çünkü dün görmüştük, yabancılar da aynı görüşte. BNP Paribas diyordu ki Fransız Bankası bu yılın birinci yarısında, yani içinde bulunduğumuz 2025 yılının Haziran ayına kadar olan dönemde Türkiye'de enflasyon aylık %1,5 civarında ortalama olacak. TÜİK'in enflasyonunu elbette kastediyor. Ama para piyasası fonlarında da bu dönemde, yani bu 6 ayda aylık vergi sonrası, stopaj sonrası %3 civarında ortalama getiri olacak. Yani para piyasası fonları reel olarak bu yılın en azından ilk yarısında kazandırmaya devam edecek. Burada en aktif tahvili faizinin seyrini görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi 16 Aralık'ta bu tahvilin faizi, yani getirisi, vadeye kalan getirisi %43.50 idi. 31 Aralık'ta, yani geçen yılın sonunda %40'ın üzerindeydi. %40.65'ti ama şu anda %38.5. Yani 43.50'den 38.5'a 5 puan düştü ve tahvillerde faiz düştüğünde fiyatı artıyor. Yani tahvillerin fiyatı arttı ve tahvil fonları bayağı iyi getiriler yazdı. Burada son bir ayda en çok getiri elde eden tahvil fonlarını, yani borçlanma aracı fonlarını görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi TEB Portföy'ün borçlanma aracı fonunda %8.8'lik, yani %9'a yakın getiri var. İkinci sıradaki fonda da %8'in üzerinde, ardından %7'nin üzerinde bir ayda getiri sağlayan bayağı tahvil fonu olduğunu görüyoruz. Tahvil fonları neden kazandırıyor? Çünkü Merkez Bankası faizi indiriyor birincisi. İkincisi enflasyon düşüyor. Enflasyon düştükçe ve Merkez Bankası faizi indirdikçe geçmişte çıkarılan yüksek faizli tahvillere talep artıyor. Önümüzdeki dönemde daha fazla para edecekleri düşüncesiyle ve bu da işte tahvillerin talebi artınca fiyatı artıyor. Her şeyde olduğu gibi ve fiyatı artınca da tahvillere yatırım yapan tahvil fonlarında iyi getiriler ortaya çıkıyor. Daha ne kadar gider?
Daha ne kadar gideceği, Merkez Bankası'nın daha ne kadar indirim yapacağına ve enflasyonun, bu arada o da önemli, daha ne kadar düşeceğine bağlı ve o sorunun ilk yanıtını yarın alacağız. Yarın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı günü saat 14'te Para Politikası Kurulu'nun kararı, yani faiz kararı açıklanacak. Şu an piyasanın beklentisi 250 baz puan daha yarın faizi indirmesi biçiminde, yani %45'e indirilmesi bekleniyor. Fakat Yeni Şafak gazetesinde bugün bir haber vardı. Diyordu ki 10 puan, yani 1000 puan, 1000 baz puanlık faiz indirim beklentisi var piyasada. Yani yüksek oranlı bir faiz indirimi için belli ki bastırıyor şu anda en azından iktidara yakın bazı çevreler. Ama ben Merkez Bankası'nın buna rağmen yarın sadece 250 baz puanlık indirim yapacağını düşünüyorum. Çünkü enflasyonda öyle çok ciddi bir düşüş falan yok. Yani 1000 baz puan indirmek için enflasyonun da %10 bir anda düşmüş olması gerekiyor. Da aylık enflasyonun %1'in altına inmiş olması gerekiyor. İndi mi? İnmedi. İnecek mi kısa süre içinde? Açıkçası inmeyecek. O yüzden de öyle 1000 baz puanlık bir faiz indirimi açıkçası hayal. Şimdi yarın Merkez Bankası faizi indirecek ve %45'e çekecek büyük olasılıkla. Ama buna rağmen yarın kredi kartı faizi düşmeyecek. Geçtiğimiz ay ilk indirim yaptığında da düşmedi Merkez Bankası. Niye düşmedi? Çünkü kredi kartı faizinin hesaplanmasında Merkez Bankası farklı bir formül kullanıyor. İndirimin olması için politika faizinin %40 civarında inmesi gerekiyor. Burada kredi kartı faizlerini görüyorsunuz ve gerçekten şu anda çok yüksek. Ve bu kadar yüksek olduğu için de takipteki kredi kartı borçlarında müthiş bir artış var. Ödenemeyen kredi kartı borçlarının toplamı Erol Taşdelen eski bankacı hesaplamış, %250 son bir senede artmış. Yani kredi kartı borçlarında böyle inanılmaz artışlar varken de Merkez Bankası'nın bu formülü biraz gevşetmesi gerekiyor. Dolara bakalım. Bugün 35 lira 64 kuruşta bankalar arası piyasada. Dün 35 lira 62 kuruştaydı. Kapalı çarşıda da 35 lira 65 kuruşla 35 lira 70 kuruş arasında bizim alış ve satış fiyatlarımız. Euro tahmin ettiğimiz gibi 37 liranın üzerine çıktı. Bizim satış fiyatımızda, alış fiyatımızda 37 lira 20 kuruşa dayandı. Kenneth Rogoff, IMF'in eski baş ekonomistiydi. Profesör doktor, dolar çok değerli euro karşısında demiş. Diyor ki şu anda aslında dolar çok değerli. Önümüzdeki 2 yıl içinde euro dolar paritesinin 1.15 ile 1.20 arasında bir noktaya tırmanacağını bekliyor. Oysa şu anda 1.03'ün üzerine tutulmakta zorlanıyor. Yani 1'e doğru gitmesini bekliyor biliyorsunuz pek çok yatırım kuruluşu, Goldman Sachs mesela. Ama işte Kenneth Rogoff farklı fikirde. Altın bugün 2763 doları gördü ons altın dünya piyasalarında. Yani tarihi zirvesine çok yaklaştı. Neden yükseliyor?
Çünkü Trump'ın işte bir kere Panama kanalını geri alacağı sözü önümüzdeki dönemde bir askeri harekatı yapabileceğini Amerika Birleşik Devletleri'nin gösterdi. Bu da korkuttu dünya piyasalarını, yani dünya kamuoyunu korkuttu. Korkunun arttığı dönemlerde de işte hep biliyoruz altına bir talep geliyor. O talep de altın yükseldi. Bir de bu arada Amerika'da tahvil faizleri de düştü. 10 yıllık tahvil faizi bir ara %5'e gidiyordu. %5'e giden tahvil faizi şu anda %4,5 civarına gerilemiş durumda. Tahviller Amerika'da Amerikan devlet tahvilleri çok sağlam enstrümanlar olarak görüldüğü için altının rakibi. Onların faizi getirisi düştüğünde altına yarıyor. Altın oradan da beslendi ve işte tarihi zirvesine çok yakın bir noktaya geldi. 3000 dolara yükseleceğini söylüyordu sene başında birçok yatırım kuruluşu. Ama bu gidişte böyle yani Trump sağa solu tehdit etmeye devam ettikçe ons altın 3000 doları çok daha erken bir tarihte geçebilir. Kapalı çarşıda 3150 liraya bizim satış fiyatımız gram altını geldi. Alış fiyatımız da fiziki gram altını 3200 liraya doğru gidiyor. Amerikan borsaları da yükseliyor. Yani Trump'ın işte o ilk günden çok yüksek oranlı vergileri koymaması Amerikan borsalarına yaradı. Ve ama bu arada bilançolarda iyi geliyor. Dün Netflix piyasa kapandıktan sonra bilançosunu açıkladı ve çok ciddi miktarda yeni izleyici kazanmış. Bunun arkasında da canlı spor yayınlarını vermeye başlamış olması var. Açıkçası ben hangi spor yayınları bunu anlamadım ama bu şekilde analistler belirtiyor ve bununla Netflix hissesi %14,5, %15'e yakın. Bugün bir günde piyasa öncesi işlemlerde yukarıda, bu iyi bilançoyda. Bu arada o tabii ki Amerika'da Nasdaq özellikle yaradı. Nasdaq vadeli işlemlerde %1 yukarıda. Bilançolar devam ediyor. Bilançolar iyi geldikçe önümüzdeki dönemde Amerikan borsalarına belli ki yarayacak. Şimdi bu haftanın en önemli bilançosu Netflix'ti. Başka önemli bir bilanço yok. Dünya borsaları iyi ve bizim borsamız da bugün gayet iyiydi ama bizdeki sebep elbette farklı. Şimdi bizim borsa yarın Merkez Bankası indirimini bekliyor. Merkez Bankası yarın ne yaparsa nasıl bir tepkiyle karşı karşıya kalabiliriz senaryolara bugünkü videoda ilerleyen dakikalarda değineceğim. Bu arada Borsa İstanbul bugün teknik açıdan çok önemli bir seviyeyi geçti. Alçalan trend çizgisini bugün kırdı, ona değineceğim. Bir de BOFA'nın bugün büyük bir alımı vardı. Bugün 10.014'ten başladık güne. %0.15 artı. En yüksek 10.121'i gördü. En düşük 9.984'ü gördü. Kapanış iyi. 10.105. Bu seviyeyi en son 6 Ocak'ta görmüştük. 6 Ocak seviyesine geri döndük. %1.06 ana endeks yukarıda gün sonunda. Bankalar 3 gündür primli. Bugün de çok iyiydi. %1.78 bugün yükseldi banka endeksi. Sanayi yine yaya kaldı. %0.17 sadece bugün yükselebildi.
Borsayı bugün bankalar yanı sıra Turkcell ve Telekom ve bir de havacılık hisseleri sürükledi. Şimdi Turkcell'de bugün önemli bir haber vardı. Türkiye Varlık Fonu ki Turkcell'in ana hissedarı biliyorsunuz %19.8'lik hisseyi küçük hissedar, Turkcell'in küçük hissedarı Rus oligark Mihail Fridman'ın şirketi Letter One'dan almak için, satın almak için pazarlık masasına oturmuş, talip olmuş. Ne kadar almak istediğine dair bir bilgi yoktu ama bu haber Turkcell'e bugün prim getirdi. %2 civarında prim yaptı bugün bu hisse. Telekom'a da yaradı. Borsada dediğim gibi teknik açıdan önemli bir gelişme yaşandı bugün. Alçalan trend çizgisini bugün kırdı ve kırıldığı nokta da 10.079. Şimdi teknik analiz açısından bunun üzerine çıkması daha alıcılı ve güvenli bir bölgeye geçtiği anlamına geliyor. Teknik olarak daha yukarıya gitmesi önümüzdeki günlerde beklenir. Bir de bugün Türk Hava Yolları ve Pegasus da gayet iyiydi. İşte bunlar borsayı yukarıya taşıdı. Tabii ki BOFA ile birlikte. BOFA bugün 3.7 milyar lira toplamda alım yaptı ama burada görüyorsunuz bunun 2.5 milyar liradan fazlası diğer bölümü. Yani bugün küçük ve orta boy hisselerden bayağı genele yayılan bir alım yaptı BOFA. Bunları eğer vermezse önümüzdeki günlerde iyi. Bazen çünkü aldıklarını verdiğini sık sık, bazen değil sık sık görebiliyoruz. İş Yatırım, Garanti, Türk Hava Yolları, Koç Holding, İşçe ve BİMAŞ bugün sattı. Ve BOFA gördüğünüz gibi bankaları aldı. Yapı Kredi Bankası, Garanti, THY, Akbank ve Koç Holding bugün aldı. Ve onların dışında işte çok sayıda küçük ve orta boy şirketin hissesini de bugün aldı. Merkez Bankası senaryolarına gelecek olursak, şimdi yarın eğer 250 baz puanlık bir indirim yaparsa beklendiği gibi o zaman bir kar realizasyonu görebiliriz. Çünkü banka hisselerinde bayağı bir yükseliş oldu. Bu beklentiyle beklentiyi satın aldı. Piyasa gerçekleşmeyi satabilir. Ama diğer yandan eğer Yeni Şafak'ın dediğine yakın, o kadar olmaz ama yani 10 puanlık bir indirim yapmaz ama 500 baz puanlık mesela bir indirim yaparsa, beklenen iki katı yaparsa yarın Merkez Bankası, o zaman çok ciddi büyük bir alımla yarın borsada karşılaşırız büyük olasılıkla. Ama şimdi enflasyon da yüksek ve Ocak ayı enflasyon da bu arada %4'ün üzerinde bekleniyor. Yani bu kadar yüksek enflasyon beklenirken de bu kadar yüksek oranlı bir indirim çok çok büyük olasılıkla Merkez Bankası yarın yapmaz. Ama burası Türkiye, olmaz olmaz. Eğer tabii üçüncü bir olasılık, eğer hiç indirim yapmazsa yarın pas geçerse o zaman da yine büyük olasılıkla borsada büyük bir satış dalgasıyla karşı karşıya kalabiliriz. En çok bugün prim yapan endeksler bankalar, leasing, factoring, iletişim, turizm, ulaştırma. 3 sadece sektör düştü bugün. Gıda, içecek, tekstil, deri ve maden. BIST 100'de en fazla yükselenler Aksa Enerji, Anadolu Hayat, Vestel, Pegasus, Enerjisa, Garanti, Turkcell ve Fener. En çok düşenler Alfa Solar bir kere bugün taban oldu. Yani dip oldu. Niye taban oldu? Bir haber yoktu bugün Alfa Solar'a dair. Ama fiyat hareketini incelediğimizde son bir ayda neredeyse 50'li liralardan 85 liraya gelmiş. Daha doğrusu getirmişler.
Yani bir manipülasyon olmuş gibi görünüyor bu hissede ve oradan da şimdi veriyorlar. Dediğim gibi bugünkü sert düşüşün arkasında başka bir sebep yok. Ve Alfa Solar'ın yanı sıra bugün en çok düşenler BIST 100'de Selçuk Ecza Deposu, Efes, Batı Söke, Aksa, Agrot, Enerya ve Batıçim. Yarın için baktığımızda direnç 10.150 ve 10.275'te yukarıda ve destek de 9.950'de ve son olarak para girişi olanlar Turkcell, Garanti, Akbank, Yapı Kredi, Türk Hava Yolları, Koç Holding, Telekom, Pegasus, Gülermak ve Sabancı. Para çıkışı olanlar yine Efes maalesef, Mavi, Ereğli, Kolat, Kardemir, Alfa Solar, Aksa, Bimaş ve TSKB. Yarın yine 20.30'da burada olacağım. Bolu Kartalkaya'daki yangın facia, çok sayıda canımızı yitirdiğimiz bu facia hepimizi üzdü. Akşam tekrar görüşmek üzere.